Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi en içten kalbi duygularla, muhabbetle selamlıyorum. Dua nedir bilir misiniz? Duanın ne anlama geldiğini bilen var mı? Dua, Allah'tan bir şey istemek olarak görme duayı. Dua, estağfurullah diyerek af dileğini, elhamdülillah diyerek sevincini, muhabbetini, Subhanallah diyerek hayranlığını, Allah Azze ve Celle'ye olan hayranlığını, onun o kuvvetine, kudretine, azametine, gücüne olan sevgini, İnna lillah diyerek hüzünlüğünü, hüznünü, dramatini, dramatiğini, dramını, İnşallah diyerek ümidini, umudunu, sevgini, bir sonraki merhaleni, Allahu Ekber diyerek hayretini Allah'a arz etmektir. Rabbim sen ne yücesin demektir. Rabbim sen ne kadar değerlisin demektir. Senin azametin, gücün karşısında boynumu eğiyorum, secde ediyorum demektir. Allah'ım kalbimizi ve dilimizi zikirsiz, şükürsüz ve duasız olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim biz kulların olarak duayı isteklerimiz için kullanıyoruz. Farkındayız, hata yapıyoruz. Dilimizi zikirden, bedenimizi şükürden, kalbimizi duadan, düşüncemizi seni kavramaktan, seni tanımaktan uzak tutma Allah'ım. Gelin hep birlikte aşkla bir dua edelim. Duamızı ortaya koyalım. Allah'ım sen hüküm verenlerin en hayırlısısın. Hükümlerin içerisinden en hayırlısını bizim için takdir et. Bizim için takdir ettiğini hakkımızda hayırlı kıl Allah'ım. Bizler senden istiyor, senden dileniyoruz. Rabbim ne olur Hakkımızda hayırlı olanları bizlere nasip eyle. Hakkımızda hayırlı olanları gönlümüze sevdir. Hakkımızda hayırlı olan istekleri ve arzuları bizlere nasip eyle. Allah'ım zorluklar yaşıyoruz. Zorlukları aşmamızı nasip eyle. Zorlukları kolaylıkla aşabilmemizi nasip eyle. Allah'ım eksiklerimiz çok, hatalarımız çok. Ne olur eksiklerimizi, hatalarımızı gizle. İnsanlar bizim eksiklerimizi, hatalarımızı görmesinler. Gördükleri zaman başımıza kalk- kakarlar. Ne olur Allah'ım bizleri, eksiklerimizi ve hatalarımızı gizle. Korkuyoruz, korkularımız var. Korkularımız var Allah'ım. Korkularımızı güvenliğe çevir Allah'ım. Güvenli olmayı bize öğret. Güvenebilmeyi, Allah'ım sana güvenebilmeyi öğret. Senden bir şey istediğimiz zaman senin bize vereceğini bizlerin kalbine yazıver Allah'ım. Fitneden, fesattan bizi uzak eyle Allah'ım. Fitneyle, fesatla hayata devam edenlerden bizleri uzak eyle Allah'ım. Kalbimizin içerisindeki fitne fucurdan bizlerin temizlenmesini nasip eyle Allah'ım. Hasetten, tamahtan bütün Müslümanları ve bizleri koru Allah'ım. Hasetli olanlardan, tamahkar olanlardan kurtulmak istiyoruz. Bizleri kurtar Allah'ım. Kötü anılmaktan ve töhmetten ne olur bizi muhafaza buyur Allah'ım. Zordur. Bir insan elli sene bir işi yapar, güzel yapar, elli birinci sene kötü yapar. Derler ki bu kötü zaten. Töhmet altında kalmaktan zordur Allah'ım. Yapmadığımız bir şeyi bizim üzerimize iftira atarak, töhmet altında bırakarak bizim şerefimizle oynarlar. Bizim ahlakımızla oynarlar, maneviyatımızla oynarlar. Kötülü, kötü anılmaktan ve töhmete düşmekten muhafaza buyur Allah'ım. Rabbim zayıflığımız var. Gideriver Allah'ım. Kuvvetlendir Allah'ım. Biz zayıf insanlarız. Rabbim ben zayıfım. Ben zayıf bir insanım. Çabuk dağılan, çabuk yok olan bir insanım. Ne olur Allah'ım zayıflığımızı gider Rabbim, kuvvetlendir Allah'ım.
Allah'ım feraset kalmadı bizde. Basiret kalmadı bizde. Ferasetli olmayı, basiretli olmayı nasip eyle Allah'ım. Düşünce dünyamıza çeki düzen ver Allah'ım. Yaptığımız işlere çeki düzen ver Allah'ım. Bizler ferasetli olmayı, basiretli olmayı unuttuk. Bizi hatırlat Allah'ım. Rabbim kalplerimizi birbirimize ısındır ve bizi birbirimize sevdir. Rabbim kadın kocasından nefret ediyor, kocası kadınından nefret ediyor. Çocuklar ailesinden nefret ediyor, aile çocuklardan nefret ediyor. Akraba birbirinden nefret ediyor. Rabbim şeytanla nefis bir araya geldi ve bizi birbirimizden uzaklaştırdı. Kalbimizi birbirimize ısındır Allah'ım. Bizi birbirimize sevdir Allah'ım. Bizi birbirimize sevdir Allah'ım. Allah'ım biz kullar olarak açlıkla, kıtlıkla, yoklukla imtihan olduğumuz zaman kaybediyoruz. Rabbim ne olur ümmeti Muhammed'i ve bizleri açlıkla, kıtlıkla, yoklukla imtihan etme. Kaybedenlerden olmak istemiyoruz Rabbim. Bizi bu imtihanlardan muhafaza buyur. Es geç bu tür imtihanları Rabbim küçük eyle. Bu tür imtihanlardan bizleri uzak eyle Allah'ım. Kaybederiz zira. Kaybederiz zira. Bizi Rabbim, bizleri, ümmeti Muhammed'i ve bizleri, bizatihi şu anda beni, beni izleyen insanları çaresiz ve sensiz bırakma Allah'ım. Çaresiz ve sensiz bırakma Allah'ım. Bizi kaza, bela ve musibetlerle imtihan eyleme Allah'ım. Kazaya, belaya, musibetlere düçar olduğumuz zaman sabır ver Allah'ım. Yoksa kaybeden tarafta oluyoruz. Sabrımızı çabuk bitiriyoruz. Sabrı cemil ihsan eyle başımıza gelen bela ve musibetlere karşı. Rabbim taşıyamayacağımız kederlere ümmeti ve Muhammed'i ve bizleri gark eyleme Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e ve bizlere ve bizleri gark eyleme Allah'ım.
Göğüs geremeyeceğimiz elem ve acılardan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Göğüs geremeyeceğimiz sıkıntılardan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Göğüs geremeyeceğimiz kederlerden muhafaza eyle Allah'ım. Rabbim biz çabuk dağılanız. Ne olur bizim göğsümüzü genişlet, kalbimizi genişlet. Göğsümüze ve gönlümüze genişlik ver Allah'ım. Bizleri korkutmak isteyen haset insanlara, kesin, kötü insanlara, ahlaksız insanlara, namussuz insanlara ve bizi kötü yola götürmek insanlara ve götürmek isteyen insanlara fırsat verme Allah'ım, fırsat verme Allah'ım, fırsat verme Allah'ım. Ailemizi, ana babamızı, çocuklarımızı, ebeveynlerimizi, vatanımızı, milletimizi, İslam'ın ordusunu, Türk ordusunu her türlü kötülüklerden ve muha kötülüklerden, her türlü şerlerden muhafaza eyle Allah'ım. Muhafaza eyle Allah'ım. Muhafaza eyle Allah'ım. Bizlere kim bu güzel vatana, kim bu güzel vatanın milletine, bu güzel vatanın ordusuna bir sıkıntı vermek istiyorsa, bir tuzak kurmak istiyorsa sen onları Allah'ın birbirine düşür. Bize kurdukları tuzakları başlarına geçir. Zira İslam'ın ordusudur Türk ordusu. Zira Müslümanların kalesidir Türk insanı. Zira Müslümanların son kalesidir Türk ümmeti. Allah'ım ümmeti Muhammed'in ve bizlerin yar ve yardımcısı ol. Dualarımızı kabul eyle. İbadet ve taatlarımızı dergah hizmetine kabul ve makbul eyle. Amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimize rahmet olması için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli gönüldaşlarım, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Duamıza amin diyen herkese, herkesten Allah razı olsun. Kanalımıza abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın diyorum.